Arkadaşlar bugün sizlerle <laughs> Oğlum, bugün sizlerle beraber kuzenimle Jobs oynayacağız.
Kuzenim değil ablam.
Sus lan. Selam dedi.
Selam.
Jobs oynayacağız bugün. Partiye davet edersen. Kabul et artık. Ne yapıyorsun?
Atmadın ki bana istek.
Oğlum attım.
At istek, at istek. Ya atmadın.
Oğlum niye gelmiyor?
yirmi üç dokuz yüz elli dokuz yüz elli üç beş dört yüz. Doğru. Ben seni davet edeyim mi?
Olur. Tam geldi.
Sen başka bir yerden yapıyorsun.
Hayır. Buradan yaptım.
Hayır, direkt şuna basacaktın. Her neyse. Atalım.
Tamam hadi maça giriyor. Ya bok gibi harita geldi ya. Neyse. <laughs>
Bok gibi artık. <laughs> Bir de yüzümü göstersin. Evet arkadaşlar. Sen neredesin? Sen şu musun? Bakın bana. Bana bak.
Evet ben oyum.
Tamam gel yanıma, beni göster.
Tamam geliyorum.
Allah, adam geldi.
<laughs> Nereye sıkıyorsun oğlum?
Adam bir aşağı iniyor, bir yukarı iniyor. Benim dengem <laughs> bozuldu.
O adam burada mı?
Ya sen niye dışarı çıktın?
O adam almak için.
Ben içerideyim.
O adam aldım bu arada.
Aferin. Yardım geldi bana da. Oo arkadaşlar başlıyor serimiz. Evet Emir Talha Karaca Kay... Kaya mı var mı lan sende?
Kar Karakaya. Kar kara Karacakaya.
Ka Kara Kaya. <laughs> Kara Kaya'ya buradan abone olun. Dur Emir Baba gel. Arkana bak. Arkadaşlar beni göreceksiniz şimdi. Arkana baksana. Bakma.
Bak bu benim kuzenim. Vallahi çeken. <laughs>
Tamam arkandayım. Lan arkandaydım ben senin.
Ne yapayım? Aldı.
Sen mi öldün o mu öldü? Oo, adamın üstüne gittim. Bir şey de yapamadım.
Adam bizim doğduğumuz bey. Oha ne?
Emir Talha'nın öldüğüne şahidiz.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ve arkamda adam olduğunu da şahidiz.
Tüh ya. Ay. O ölmüyor da. Lan çöktüm de çok kötü çektim. Ay adam üstüme geliyor.
Tam bir sniper'ım şu an.
Oha şov yaptım.
Senin şovuna. Emir Baba burada. Lan nereye gidiyorsun?
Bir dakika. Nereye sıkıyorsun abicim orada? Ne oluyor?
Evet on bir altı kazanıyoruz.
Oha sıkamıyorum.
Allah!
Öyle lan ama. Bak bu benim kuzenim.
Onaylandı. <laughs> Arkada adam var.
Hayır. Aldım aldım aldım. Aldım aldım.
Lan aldım dedim, ben öldüm. Üf, terledim seninle oynarken.
Ben de.
<laughs> Ben de. Çaresizlik. Şöyle bir etrafa bakayım derken adam beni öldürüyor. Alfa mı? Aa, biz bunu daha önce gördük, alfa vardı. Dur ben arkadan dolaşıp ona vuracağım. Adamı.
Nereye sıkıyorsun? Ne sonunda aldım.
on yedi on yedi arkadaşlar.
Nasıl lan?
Nasıl ya?
O yüz tane adam aldık biz.
Aha, kaybediyorsun. <laughs> Yani bu da bize like.
Tam on sekiz. Ben orada şov yaptım.
Bir tane alacağım. Bir tane adam almak istiyorum.
Gel lan lan buraya. Gel lan lan buraya. Adam yok ki.
Evet, bugün Türkçe'de konuşmamaya <laughs> çalışacağız.
Sesin geliyor.
Türkler.
Sesin geliyor bu arada.
Mal mıyım ben? Yani burada boş boş mu konuşuyorum? Sesim geliyor bu arada.
Aa!
Aga be.
Burada seni izleyeceğim. Ne yapıyorsun? Ay, adam ışınlandı. Adam ışınlandı.
Ya benim telefon biraz kasıyor ama.
Adam ışınlandı. Orada hile var.
Oha, adamı yukarıda gör. Lan sen benim kafamdan mı attın?
Aa! Öldürdüm birini biri. Canım on.
Dur Emir.
Canım canıma bak.
Emir arkandayım Emir.
Canıma bak. Canıma bak. Canıma.
Senin canına ben. On.
Evet.
Arkana.
Aldım aldım. Aldım. Sen sen.
Sen mi aldın ben mi aldım?
Hiç kimse <laughs> şu aldı bak seksen yedi.
Aldım aldım aldım. Allah. Arkadaşlar ben öldüm.
Tamam aldım onu. Yavaş yavaş. Yok hızlı hızlı. Öyle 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 öyle.
Ya ölsene.
Oha. Oğlum <laughs> Oğlum yüz kere vurdu.
Köpek. Arkadan da vuruyorlar. Hey, çok korktum. Geç şuraya biraz. Cana bak, elli sekiz olduk.
Dur mermi mermi. Mermi mermi mermi. Mermi değil donda gel.
Lan ne anlatıyorsun sen?
<laughs> Oğlum otuz birler adam ya.
Al. Ya senin otuz birine.
Öl artık.
Allah, otuz bir. otuz iki oldu.
Tüh ya otuz üç oldu. otuz dört.
Evet, burada keskin nişancılık oyununu oynuyoruz.
Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Harbiden oynuyorum. Bu adam buradaki adam böyle alıyor. Evet hiçbir mermi isabet etmiyor.
Bakın. Bakın bana. Beni çok iyi tanırsınız. <laughs>
Adam geliyor.
Adam geliyor.
Ben de.
Ben de.
Ben aldım onu.
Ben aldım.
Ya sus.
Allah.
Aa, öyle alırsın.
Ay, senin ben.
Bak bu o adamı oradaki adamı bak.
Seni gelip kendi ellerim geri geldim.
Oradaki adamı böyle alacaksın bak. Böyle alacaksın. Adam bir çıksana.
Adam bir çıksın, o benim lan. Seni var ya.
Çık. Çıktı adamı alayım. Oğlum bak göremiyorum senin yüzünden.
E gelme.
<laughs> Gör, e, gelmiyor.
Dur birlikte gidelim.
Nereden gittin ulu uşak?
Oha tek.
Adam bizim bölgeye geliyordu.
Oğlum bayağı adam öldürdün lan.
Bizim bölge Fenerbahçe.
Kim aldı onu? Kim aldı?
Lan!
Sen onu nasıl aldın? Ben aldım onu.
Ben aldım.
Ne?
Bakın arkadaşlar beni görün. <laughs> Lan öldüm. Aa bak silahım aşağı düştü.
Tüh ya. İlk kez mi? Adamlar ikimiz.
Aa kaybettik.
otuz, Aa, otuz birinci adam ben öldürdüm de saymadım.
Bakayım kaç tane adam öf çok.
En, en fazla adam öldüren takımda benim. En fazla adam öldüren takımda benim. En fazla adam öldüren takımda benim lan, sus.
on beş tane yapmışsın. Kaç tane?
on dört.
Arkadaşlar ben rekor kırdım on dört.
<laughs> Ya onu ben öldürdüm lan.
<laughs> Ya benim adım Emir Baba.
Sus. Sus lan, ben aldım.
Emos Baba.
Bak gördüler gördüler.
Ya gördüler. Her şey kayıtta. Belki bu kayıt silinebilir.
Yüklerim.
At istek.
Otistik.
Senin ben. Ya bak öyle çağırma.
<laughs>
Kabul etmeyeceğim.
Tamam tamam. Ya.
Bak ne yapacaksın biliyor musun? Buna gireceksin. Şuna basacaksın ve sana gelecek. Her şeyi yani. Allah. Sandalye. Ya ben çıkıyorum.
Yok. Ya çıkma.
Ya.
Harita iyi iyi.
İstediğim gibi çıkabilirim.
İyi. Ya çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet.
Arkadaşlar sıra ben tablet.
Sus.
Yok tablette oynamak çok zor. Neyse ben oynayana kadar ben biraz YouTube geziyorum.
<laughs> Şey YouTube izliyor bak. Onu bulursam göstereceğim ama YouTube izliyor. A F K hatta. A F K lan nere?
Sesim geliyor mu?
Ora nere? Kuşlar lütfen beni de alın. Neredesin? Neredesin o? Oha nerede? Hah gördüm. Ya oğlum ışınlanıyor. Bak. Neredesin? Ha, or orada. Kuşlar <laughs> lütfen beni de alın.
Ben YouTube izlemeye devam edeceğim.
Buradan çıkamıyorum ya.
Ha, gelemedi.
<laughs> Gelemedim ya.
Neyse ben şurada oynayacağım. Al. Aşağı doğru gidiyorum Allah korusun.
Sesin ge sesin geliyor mu? Gelmesini istiyor mu yani? Evet.
Bütün konuşmalarımı boş yaptım. Belki bu video çöp olacaktı.
Uf.
Ve Emir'in bu salyeli sesini duymak istiyorsanız kanala e, abone olabilirsiniz.
<laughs> Kanara.
Kanala abone olun. Kanala değil kanala.
Kan Kanarya. Kanarya. Oğlum ışınlanıyor.
Ya senin Fenerbahçeliler yorumlara.
Bak ış...
Beşiktaşlılar like'lara.
Yorumlara. Like'lara.
E, Galatasaraylar abone <laughs> tıklayabilir.
Trabzonlara paylaşmaya.
Ay, şarjım yirmi ne güzel.
Benim de benim de yirmi lan. Benim de yirmi lan.
Şarj aletin var mı?
Var. Bağlı ya, bağlı ya şu an.
Ben bu aralar kasmaya başladım.
Ya oğlum. Ya bu ışınlanıp duruyor, çıkamıyorum.
Ben de. Arkadaşlar sanırım beş saniye sonra bu e, kar...
Oğlum ne oluyor bu?
Uaa!
Kuşlar lütfen beni de alın.
Adam silahını çıkardı bana vurdu.
Yok yok abi vurma bana.
Allah! Adamı öldürdüm.
Kuşlar lütfen beni almayın beni.
Seni alsalar ölürler zaten. <laughs>
Öldüm zaten. Ben sıfır filan. Uf! Oradaki adamı nasıl aldım?
I shake the wrong time.
Ben buraya sığabiliyor muyum abi?
Time.
Sığamıyorum.
Lan çıksana artık.
Uf! Oradaki adamı yine ben aldım. Kill çalmak, hepsi kill çalmak, hepsi. İsmail ışınlanıyor lan.
Oğlum herkesinki kasmaya bak. Lan! Arkamdaki kimdi?
Arkadaşlar on like istiyoruz. on. on.
Ben yirmi istiyorum. Hayırdır?
otuz istiyorum. Hayırdır? Bizimkiler yapar otuz.
O da kuzenleri.
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Allah kafadan yedik. Ar- arkadaşların da vardı.
Oha üç. Uf! Hepsini alırsam manyak. İki kişi aynı anda aldım orada.
Bu arada Allah öldüm.
Kel beni. İsmail Momismo.
Bu arada aşağıda Ronaldo <laughs> yazan kart. <laughs> Arkadaşlar bu mal e, bir kart gösterdi. Yani makine dediği bir kart var yani siz çok iyi bilirsiniz takipçi olarak. Altında Ronaldo yazdığına rağmen bu kart kim diyen yani öyle birisi biraz beyni düşük olabilir.
<laughs> Yalan atıyor hocam. Bak ki bak kill bak kill çalmak hepsi.
Ya ne alaka, altta Ronaldo yazıyor, öyle bir kart var.
Bak kill.
Ya, ya.
Ay nereye vuruyor?
Sen beni mi izliyorsun?
Evet. Bakıyorum oradan.
Evet. Yo, senin ekranında da vardı.
Tam bazen bakıyorum.
Ya ben çıkacağım ya, çok sıkıldım. Hem kaybediyoruz.
Yo.
Aa kazanıyormuşuz lan.
Ne sandın oğlum?
Ben kendimi otuz üçten...
<laughs>
Bak otuz küsürleri söylemeyeceğim bundan sonra. Gene kafadan yedik.
Kuşlar ne olur beni de alın. Tek yedim.
Ben baga falan girmeye başladım. Ne oluyor bana?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? İyisin. Ben buradan keskin nişancı olurum.
Dur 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 dur.
Yukarıdan izlemek çok eğlenceli.
Oğlum sen burada mı? <laughs> Ne yap? Aşağı bak. Öldüm.
Ya tam ölürken kafa sallıyordum.
Sen beni nasıl öldürdün? Bir dakika.
Ben seni öldürmedim.
Oğlum öyle yazdı.
Oğlum ben daha kurşun sıkmadım. Kurşun sıkmadım. Üstünlük.
Ya oha.
Buradan izlemek çok eğlenceli.
Evet bana bak.
Nerede? Oraya.
Narin.
Altta adam var. Atlarım ben.
Daha sıkamadı, bir milyon tane kurşun harcadı. O da yirmi.
Ama öldü.
Bismillah'la başla, elhamdülillah'la öl. Anladın mı?
<laughs> Tamam.
<laughs> Bu din dersimizde.
Tamam. Helal oğlu. İsmail Y T. Babaannem.
Bu arada e, Emir'in babaannesini <laughs> gördüyseniz like atabilirsiniz.
<laughs>
Çünkü ben... Neyse. Adam bana keskin nişantı açmaya arıyor.
Keşke <laughs> keskin nişantı.
Dediğimiz gibi videoda Türkçe konuşmak yasak.
<laughs> Harbiden. Keskin nişantı. <laughs> Burun aktı, burun aktı.
Susar mısın? Bu benim dilim.
<laughs> Buradan izlemek çok eğlenceli.
Adamı götünden vurdum ya. Biz altmış dördüz, altmış beş. Evet arkadaşlar.
Witch.
Kazandık mı lan? Aa, kazanmışız.
Tüh ya. Sen benden daha fazla. Hadi. Dur. on tane adam almışım. Sen sen. Ay dört tane gerçekten.
Ya bana ne ya? Benim rekorum otuz bir.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu kadardı. Kısa video.
Hayır lan dur, daha devam et.
Ya ben çıkacağım ya, sıkıldım.
Tamam hep
Ya bak bizim polisler gelsin var ya, yetmiş beş tür belki.
üstür.
Bak hala öyle bir istek atıyor.
<laughs>
Şuna basıyorsam.
Ne ne basıyorum? Buradan buna bas.
Ya bak gene bas.
<laughs>
Buradan buna bas.
Evet.
Lan senin tabletin bozuk. Aa, bana mesaj atmış. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Videoyu...
Devam ediyor oğlum, yalan atıyor ya.
Yo, ben bunu kabul etmeyeceğim. Ben bu isteği kabul <laughs> etmeyeceğim. Bak.
Ya Allah!
Ya ben sıkıldım ya. Jobs Mobs, ben korku oyunu severim.
Ya Allah'ım bak açacağım bir tane.
Diğerine bak. Bir tane Game oyun Granny oynuyoruz yani.
Şaka yapıyor.
Tamam mı? <laughs> Tamam, ben bir tuvalete gidip geliyorum dedi.
Ya.
Adam oyundan çıkmış. <laughs> Ben korktum, ben bu oyunu oynamayacağım diye adam oyundan çıkıyor.
Oyunu da siliyorum oğlum.
Ya.
Oyunu siliyorum bu arada, sildim.
Yani silmen lazım çünkü oynayamıyor. Evet arkadaşlar bu kadardı.
Neyse.
Ben niye kapanış yapıyorum? He, abone, abone. <laughs> Burada Türkçe konuşmak yasak. E, videoya, kanala, neyse artık <laughs> abone olun.
<laughs> Hepinize bay bay arkadaşlar.
Olabilirseniz. Tamamen ücretsiz.
Bir dahaki video, bir dahaki videoda kendinize iyi bakın.
Ben olmayacağım.
Görüşürüz ben.
<laughs> Senin.